Evet gençler merhaba, iki bin yirmi bir senesinin ilk sabahından. Bugün ağırlık merkezini anlatacağım. Ee, hocam biliyoruz ağırlık merkezini liselerde gö- gördük diyenler olabilir ama çok karıştırılan, hatta karıştırılmak yerine özür dilerim yanlış bilinen bir şey var yani üçgenin ağırlık merkeziyle üçgensel bölgenin ağırlık merkezinin farklı olduğunu, e, çoğu zaman tabii eşkenar üçgende çakışıktı ama çoğu zaman farklı olduğunu anlatacağız. Onun için önce bir ağırlık merkezi nedir? Hani fizikçiler şöyle tanımlıyor. Ee, bir cismin moleküllerine etki eden e, yer çekimi kuvvetlerinin bileşkesinin uygulama noktası diyorlar. Yani mesela bir cisim var, iki boyutlu, üç boyutlu önemli değil. Her zerresinden nihayetinde bir yer çekimi kuvveti var değil mi? İşte hepiniz konuşmayın, hepinizin yerine bir kişi konuşsun. Tam o denge noktası diyelim. Hani mesela <clears throat> bir mesela tabloyu duvara astığında hani denge noktasından asmazsan eğik durur gibi. Ya işte cisimlerin, iki boyutlu cisimlerin e, denge noktasını bulacağız. Mesela şöyle bir şekil, ne bileyim uydurayım kafadan. Şöyle bir şekil düşünelim. Ama bu levha, yani içi de dolu, tamam mı? Mesela bu şeklin ağırlık merkezi nedir? Böyle bir şey düşünelim. Ne diyordu? Bir cismin moleküllerine uygulanan yer çekimi etkisinin bileşkesi. Yani aslında şöyle yapabiliriz. Bakın bu bu par, bu cismi iki cisimden müteşekkil gibi düşünebiliriz. Aslında homojen ve simetrik şekillerin denge noktası tam simetri eksenin üzerindedir. Yani mesela şöyle bir şey düşünün. Dikdörtgen. Bunun bir ağırlık merkezi varsa mutlaka bak şu simetri ekseni üzerindedir mutlaka. Ama bu boyuna simetrik olduğu gibi enine de simetrik ve mutlaka şunun da üstündedir. Ha, o zaman ağırlık merkezi bura. Yani anlaştık mı? Dikdörtgenin iki tane simetri ekseni var. Simetri eksenlerinin kesiştiği yer. Orası tam da köşegenlerin kesiştiği noktaya tekabül eder mi? Evet. E, karede de aynı durum olur. Dolayısıyla şöyle yaparız. Mesela bunun bunun ağırlık merkezi bura. Bunun da ağırlık merkezi bura. Ama bunların bileşkesini alacağız. Yalnız gençler bileşke deyince hop gidip bunların ortasını alacağım demeyin. Çünkü şeyle, ağırlıkla alakalı. Yani mesela şöyle tahterevalli düşünün. Ee, mesela bura buraya eşit olsun. Buraya bir elma koy, buraya onunla eş bir elma koy. Sistem dengede kalır değil mi? Ama şöyle yapın. Mesela buraya bir el, buraya bir elma koydum. Bura L'ye iki L. Buraya ancak iki elma koyarsam tam yani şu noktaya koyduğumu farz edin. O zaman yani uzaklıkla ters orantılı olunca dengede duruyordu değil mi? O zaman bu dikdörtgenin alanını bulup bu dikdörtgenin alanını bulup ters orantılı olarak yapacaksınız. Ama bunun bir yolu daha var işte. Şimdi bu sistemin kesin bunun üstünde ya bak. Bir de şöyle yapın. Bir de şöyle yapın.
Bu böyle iki parçaya bölün. Bunun ağırlık merkezi bura, bunun ağırlık merkezi bura. O zaman aynı zamanda bunun da üstünde. O zaman hem bunun üstünde hem bunun üstündeyse bu ikisinin kesişimindedir. Yani asıl mantık bu. Şöyle yapalım, bunu böldük. Bakın bu bunun ağırlık merkezi, bu da en büyüğün ağırlık merkezi. Hop, şöyle birleştirdik. Demek ki bakın bu L şeklindeki cismin ağırlık merkezi bura. Gel. İşte bunu üçgenlere tatbik edersek nereye çıkıyor? Mesela üçgenlere, özür dilerim, üçgene değil, üçgensel bir bölgeye, yani içi dolu düşünün. A B C üçgeninin üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi neredir? <clears throat> Şimdi nihayetinde burada nasıl elmaları eşit dağıttık? Burada da alanları eşit dağıtacağız. Bakın şöyle bir kenar ortay düşünün. Biliyorsunuz derslerimizden her kenar ortay aslında bir alan ortaydır. Şu an alanlar eşit dağıtıldı. Dolayısıyla e, denge noktası kesinlikle bunun üstünde bir yerde. Ama aynı zamanda başka bir şeyi çizin, kenar ortayı. O da aynı zamanda bunun da üstünde. Onun için üçgensel bir bölgenin ağırlık merkezi kenar ortayların kesiştiği yerdir. Hatta üçüncü kenar ortay da sırf mantıken yani onun da oradan geçmesi lazım ki geçtiğini biliyoruz. Bunu herkes biliyor. Ama çoğu kişinin bilmediği üçgensel bölgenin değil de üçgenin ağırlık merkezi neredir, nasıl bulunur? Şimdi heh, ya içi boş, tamam mı? Bir tel, telden oluşmuş gibi farz edin. Aslında öyle bir şey farz etmeye bile gerek yok. Yani doğru parçasının tanımını biliyorsunuz. Sadece içi boş. Dolayısıyla herhangi bir doğru parçasının ağırlık merkezi orta noktası kabul edilir. Ha, şura. Bununki de bura. Bununki de bura. Bu üç, üç tanenin bileşkesi cevabı verecek bize. Üçünün bileşkesini bulmak zor olabilir. Ne yapacağız biz? Önce ikisinin bileşkesini bulacağız. Onların bileşkesiyle bunun bileşkesini alacağız. <clears throat> Peki. Ee, A B C diyelim. Bakın burada aslında B tane elma var. Burada C tane elma var gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü B ile C eşit olmayabilir ya. Onun için B ile C'nin e, bileşkesi kesinlikle bunun üzerinde ama tam ortada olmayabilir. Tam ortada olmayabilir. E, nerede olur? Kim daha büyükse oraya yakın olur. C B'den daha büyük gibi görünüyor. O halde şura, şurada bir yer olabilir. Bak burası, ikiniz birden konuşmayın, ben sizin yerinize konuşuyorum. Yani bu B artı C'yi temsil ediyor. Anladık mı? Ha. Şimdi B artı C ile de A'nın bileşkesi bak kesinlikle bunun üzerinde olmalı. Peki B artı C mi büyük, A mı daha büyük? E bir üçgende her zaman iki kenarın toplamı üçünden büyük. Dolayısıyla B artı C'ye yakın bir yerde olmalı. O zaman şura gibi. Yani şöyle X, Y dersek buna. E, X bölü Y Ne olmalı? X bölü Y e, ters orantılı B artı C bölü A olmalı. Evet, şurası. Burasıdır bu e, üçgenin ağırlık merkezi. Ama yani orası derken ora nere? İşte bu videoda orayı anlatacağız. Oranın nere olduğunu anlatacağız. Öncelikle bir ön sav vereceğim size. Daha önce de bir yerde anlatmıştık sanırım. Hani mesela herkes e, bir üçgende ağırlık merkezinin üzerinde bulunduğu kenarortayı ikiye bir oranda böldüğünü bilir. Yani ikiye bir. Evet, bunu M L üstten de kanıtlayabilirsiniz. Bakın bir bölü iki çarpı bir bölü bir çarpı kaç bölü kaç birdir. Oradan iki bölü biri bulursunuz. Ya da alanlardan gidebilirsiniz. Yaparsınız. Bir de iç teğet çember merkezinin iç teğet çember merkezinin üzerinde bulunduğu iç açıortayı hangi oranda böldüğünü işte bulalım. Evet, x bölü y'yi bulacağız. Şurası B, burası C. Şimdi bakın gençler, köşeden çıkıp I'dan geçen şey biliyorsun iç açıortaydır. Dolayısıyla x bölü y bura bölü bura. Demek ki bu soruyu çözmek için burayı bulmak lazım. Burayı bulmak için de burayı bulmak lazım ve şunun da iç açıortay olduğunu biliyoruz ya. İç açıortay teoreminden dolayı burayla buranın oranı C'ye B. Dolayısıyla burayı C K, bura B K olacak bir şekilde bir K pozitif reel sayısı vardır. O zaman buradan ne bulduk? Bakın x bölü y'yi ne bulduk? X bölü y C bölü C K bir bölü K. Şimdi K'yı bulduk mu soru çöz, soruyu çözüyoruz. C K ile B K'nın toplamı A yapıyor. O zaman K parantezine C artı B eşittir A. Demek ki K neymiş? A bölü B artı C. Heh, o zaman bir bölü K nedir? B artı C bölü A. Demek ki demek ki işte çemberin merkezi üzerinde bulunduğu iç açıortayı yan kenarların toplamı bölü karşısı oranında bölermiş. Peki bunun konumuzla alakası ne? Bakın şimdi şunların her biri orta taban biliyorsun. Orta taban. Ve e, şu ortadaki üçgen en büyüğün yarısı. Yani şurası B bölü iki, burası C bölü iki, buranın tamamı da A bölü iki. Dikkat edin, X bölü Y ne çıkmış? Yan kenarların toplam bölü karşısı çıkmış. O zaman burası nedir? İşte çember merkezi adayıdır. Ee, aynı, aynı şekilde diğer köşelerden de yapınca hepsinde aynı oranı bulacaksınız ve öyleymiş diyeceksiniz. İşte bu nokta gençler spieker noktası veya spieker merkezi olarak bilinir. Bir Alman matematikçi Theodor, Theodor Spieker diye bir adam. Almanca'da sonu A diye okunuyor, İngilizce'de E diye okunuyor. Hatta bu işte çember merkezi ya. Yani şu içte çemberde de spieker merkezi, ay spieker çemberi denir. Çizemesem de. Şimdi yani neymiş bir üçgenin ağırlık merkezi? O üçgenin kenar orta noktalarının belirttiği üçgeni, yani orta üçgenin iç teğet çemberinin merkeziymiş. Yani şöyle diyelim.
Evet, bir üçgen. Bakın hemen orta üçgenini çiziyorum. Heh. Şimdi bunun iç açıortaylarını çiziyorum. Şunu, bunu, bir de bunu. Heh. İşte şura. Burası S veya S P harfleriyle bulunur. A B C üçgeninin ağırlık merkezidir. Gençler aslında nihayetinde şu e, sarıyla çizdiğim şeylerin kesişimi değil mi? Matematikçiler ona da bir isim vermişler. Şimdi onu, onu söyleyeyim. Onunla ilgili iki hoş teorem vereceğim. Daha önce size çevreortay denen bir şey öğretmiştik. Nagel keseniydi aslında. Çevreortay ne yapıyordu? Köşeden çıkıp, köşeden çıkan bir kesen, öyle bir kesen ki çevreyi ortalıyor. Yani solda kalan üçgenle sağda kalan üçgenin çevrelerini aynı yapıyordu. Ona çevreortay deniyordu. Bir de orta noktadan çıkan çevreortaylar var. Şöyle, e, mesela şu. Orta noktadan çıksın, A üssüden çıksın ve başka bir kenarda son bulsun. İşte bu buna e, şey diyorlar. Cleaver diyorlar. Ve valla ben Türkçesini bilmiyorum. Birkaç arkadaştan Türkçe öneri istedim. Ya eş kesen, eş kesen diyen oldu. Ne bileyim orta ortay dene, diyen oldu. Ortalayan diyen oldu. İsterseniz ben cleaver diyeyim. Öyle anlaşalım. Evet, buna cleaver deniyor. Bir üçgenin üç tane cleaver'ı var. Dolayısıyla tek cümlede anlatmak istiyorsanız bir üçgenin cleaver'larının kesiştiği yer diyebilirsiniz. Ama cleaver'ların keseceğini de biliyorsunuz. E, dolayısıyla cleaver'ların aslında e, orta üçgenin iç açıortayları olduğunu kanıtlamak lazım. Değil mi? Ve bununla ilgili hoş şeyler var. Mesela bununla ilgili aklıma gelen ilk teorem ne? Şöyle bir teorem. Teorem. Bir üçgenin bir üçgenin cleaver'ları, yani eş kesenleri diyeyim. Eş kesenleri sırasıyla iç açıortaylara paraleldir. Evet, şimdi bunu kanıtlayacağız. Yani şöyle bak, A'dan bir iç açıortay çiziyorum. Şu iç açıortay olsun. Bu da cleaver olsun. Onun ona paralel olduğunu göstereceğiz. Kanıt.
Şimdi bunu buna paralel olsa, bak bu buna paralel olsaydı eğer Thales teoremi gereğince B D bölü B A, B A üssü bölü B S, ay A üssü S olacaktı değil mi? Ve bu biliyorsun Thales teoreminin tersinin de doğru olduğunu kanıtlamıştık. Biz onun yerine e, evet bunun buna oranının bunun buna oranla eşit olduğunu göstereceğiz. O yüzden paralellik kanıtlanmış olacak. Peki şöyle yapalım. Şuranın zaten A bölü iki olduğunu biliyorum. A, orta nokta ya. Şuranın B olduğunu biliyorum. Buranın da tamamının C olduğunu biliyorum. Ve D noktası da şu ikisinin, yani şunu katla şöyle. Yani şuranın orta noktası gibi. Yani dolayısıyla bunun tamamı B artı C. O zaman buraya ne kalır? C artı B bölü iki kalır. Buraya ne kalır? C'den C artı B bölü ikiyi çıkar. Değil mi? C eksi B bölü iki de buraya kalır. C eksi B bölü iki kalır. Gerçekten de C eksi B bölü iki ile B'yi topla. Bakın buranın toplamı da C artı B bölü iki. Bu gerçekten çevreyi ortalıyor. Tamam, burada bir eksik şura kaldı. Bura kaldı. Burayı oraya da şimdilik isterseniz P diyelim. P'yi de bulacağım. P'yi de nereden bulacağım? Şeyden bulacağım. <clears throat> Şurada göstereyim. Bakın eğer bu iç açı ortaysa ve bura B, bura C. E, şuranın C K, buranın B K olduğunu biliyorduk değil mi? Aslında burada yapmıştık bakın. Ve K'nın da ne olduğunu bulmuştuk. K A bölü B artı C. Demek ki burası C çarpı A bölü B artı C. Burası C çarpı B bölü A artı C. Bir hata yaptığımı bakacağım şimdi. K dediğimiz şey neydi? K dediğim şey A bölü B artı C. Ha, pardon yanlış yapmışım. Evet, K dediğim şey A bölü B artı C. Burası B K, burası C K. Tamam. Dolayısıyla şuranın tamamı belli. Ne o? C A bölü B artı C. O zaman P dediğin şey C A bölü B artı C eksi A bölü iki. O zaman başlıyorum bakın. Bunun buna oranı yani C artı B'nin veya boş verin alt tarafı işlem yapalım. C artı B bölü C eksi B bulursak işimiz bitti. O zaman A bölü iki bölü, bakın A bölü iki bölü ee, P. P neydi? C A bölü B artı C eksi A bölü iki. Evet. Hepsinde A var. A'ları sadeleştir. bir bölü iki bölü A bölü B artı C eksi bir bölü iki. Evet, her tarafı bir iki ile çarpalım. bir bölü iki A bölü B artı C eksi bir. Ay A'ları sadeleştirdik. Burada C kaldı. Heh. C kaldı. Tamam. Burada bir bölü iki C eksi B artı C bölü B artı C. O B artı C'yi yukarıya aldım.
Evet, dikkat edin. Bakın B artı C bölü iki C eksi B eksi C, yani C eksi B. E gerçekten de bakın bura bölü bura C artı B bölü C eksi B çıktı. Bura bölü bura da C artı B bölü C eksi B. Demek ki ispat tamamlandı. Peki. Şimdi <clears throat> teorem son artı noktayı koyuyoruz. Bir üçgenin bir üçgenin eş kesenleri üçgenin ağırlık merkezinde kesişirler. Yani spieker noktasında. Üçgenin ağırlık merkezinde kesişirler. Kanıt. Evet. Şöyle yapıyorum. Evet, bu bir üçgen A B C diyelim. Şimdi şura orta nokta. Şura orta nokta. Burada orta nokta. Şimdi neydi gençler? Cleaver. Şu iç açı ortaya paralel. İşte şu ilk cleaver'ımız. Şuna paralel olduğunda ispatladık değil mi? O zaman şöyle diyelim. Bura buraya eşitse demek ki paralelse yöndeşten oraya oraya eşit. Peki. Şimdi şu iç açı ortaya paralel şu cleaver. Heh, bunu da çizdim. Bakın bu nokta diyeyim. Burası da nokta. Tamam. Ve şu da iç açı ortay. Buraya ait çok hoş çizememişiz gene. Bu da şöyle bir şey olmalı. Düzelteceğim şekli. Bu da böyle bir şey olmalı. Bu üçü bir noktada kesişirmiş. Niye bu kadar da saçma çizmemişim ama niye kesişmedi gibi oldu? Acaba uzaktan bakınca çok da berbat da çizmemişim. Niye öyle olduysa. Peki şöyle yapalım. Şimdi şura orta taban. Bakın bu da orta taban. Evet, o zaman şöyle bir paralel kenar oldu değil mi burada? Paralel kenar oldu. Bir de orta tabanın tabana paralel olduğunu biliyoruz. Bakın Z'den dolayı bu açıyla bu açı aynı. Bir de paralel kenarda karşılıklı açıların aynı olduğunu biliyoruz. Demek ki burası iki tane noktalı açıysa burası da iki tane noktalı açı. Bakın buranın açıortay olduğunu bulduk. Aynı şeyi şurada yapayım izninizle. Mesela burası iki çizgili açı. Heh, şunu çektiğimde bakın burada da bir paralel kenar var. Bir kere <clears throat> bu Heh, bununla bunun paralel olduğunu biliyoruz. Yani şöyle şunu uzatırsam burası da iki çizgili açı. Sonra Z'den dolayı burası iki çizgili açı. Ve şurada bir paralel kenar var. Burası iki tane iki çizgili açıysa burası da öyle. Demek ki işte buraymış. Buraymış. Gördüğünüz üzere cleaver'lar şeyde kesişiyor. Orta üçgenin iç açıortaylarının kesiştiği yerde. Kanıt bitti. Ama benim aklım şurada kaldı. Bu cleaver o zaman şey, şöyle bir şey. Aha, o zaman demek ki açıortayı biraz kötü çizdik belki. Neyse. Tamam. Aynı şekilde orayı da gösterirsiniz. Burası spieker noktası. Evet. Gençler, umarım anlatabilmişimdir. Ee, toparlayayım. Bir üçgensel bölgenin ağırlık merkezi o üçgenin kenar ortaylarının kesiştiği yerdir. G ile gösterilir. Ama bir üçgenin ağırlık merkezi o üçgenin orta üçgeninin iç açıortaylarının kesiştiği yer. Yani orta üçgenin işleyen çemberi. Diğer yandan şunu da gösterdik ki aslında cleaver'ların kesiştiği yer. En son olarak cleaver'ların da zaten spieker noktasında kesiştiğini gösterdik. Peki bir sonraki özel nokta ya da özel doğru videosunda görüşmek üzere.